Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber son en sondan başlayıp karakterlerimize, yani A S'den başlayıp en en yukarıya doğru Shelly'e kadar gideceğiz. Ve hepsiyle bir maç yapacağız. Bakalım hangisi daha iyi oynuyor, hangisi daha güzel şey yapıyor. Şununla başlayalım önce. Bu karakteri çok seviyorum. Ee, sizi de kullanmayı istiyorum. Bakın çok güzel bir karakter. Yani hesaplaşma değil, tek hesaplaşma modu. Başlıyoruz. Bu, bu arada Brawl Stars'a güncelleme geldi. Değişik değişik şeyler çıktı. Brawl Stars oynamayı unutmayınız. Evet, güzel oyuncular var. Bu arada kitap Bronz ikiye kadar yükseldim. Geldi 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 geldi. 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 Ben de gel. Aha. Sahroş. Diye şöyle. Gage gel gel. Kaçma Gage. Oynayacaksın gururlanırsın. Sonra ben de çıkacağım. Sakin olalım. Sakin. Şu geldi karşımıza. Bir şey yapmaz. Sakin. Sakin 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 sakin. Çok rahat. Ha geldi geldi. Kaç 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 kaç. Ah be. Çok iyi oynamıyorum yani. Artı üç çok güzel. Artı üç artı sıfır. O ne oldu mu ya? üç eklendi. Bu arada beş bin beş yüz kupa oldum. beş bin altı yüz kupa oldum bu arada. beş bin altı yüz. Aşağıdan sonra hep, hep bir maç kazanıyoruz ya mesela. on on kupa alıyoruz. O, o oyuncuyla bir daha oynayacağız. Nani? Bakalım. Bir dakika, transfer şey gelmiş arkadaşlar. Enes Gent Galatasaray'da. Oh my god man. Nasıl çıkacağız? Profesyonel futbolcu Eli, Elias Gent Christensen'in transferi konu, konusunda futbolcu ve kulübü F C Kopenhag ile resmi görüşmeye başladı. Başlanmıştır. Galatasaray yine transferi. Elgis Rest ve Nani devam ediyoruz. Nani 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 Nani. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Her gün böyle Brawl Stars videoları, FIFA videoları, Free Fire videoları çekeceğim. Unutmayın lütfen abone olun bize. Büyüyelim. Nanik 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 nanik. Tek attım adama be. Dan dan iki de attım. Var mı kardeş? Yanıyor yanıyor. Şuraya attım ya.
Evet. İki atıyorum, bir, üç, bir boşa gidiyor. Of. Böyle bir oyuncu yok ya. Ya dönmesi yok muydu orada ya? Dur. Vur lan. Ah. Azaldı canım da yakınla, yakınlasın şöyle bir. Kimle sevgili olmasın ya. Nani çok seviyorum bu arada. Nani efsane bir karakter. Cidden ya. Onu alamadım ya. Aha. Bomba atan şey var ya. Bu şöyle. Ah. Al. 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 Oy. Tek attım adamı vallahi billahi. Güzel oldu işte. Nanik. on dört oldu. Tekrar oynama diyeceğim ve hemen maçımıza geçiyoruz. Sözü sıkmak istemiyorum. Maça odaklanıp konuşmayacağım. Konuşursam şöyle falan diyeceğim. O kadar. Shelly. Hmm, portal falan var işte. Fazla da bir şey yok. Geldi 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 geldi. Bas. Oy. Bir daha atayım şöyle. Oy. Bir, bir daha vurursam gider zaten. Bir daha vurursam gider. dört bin dört yüz canım var. Oğlum bu ne lan? Nani ne yapıyor oğlum sen? on artı beş aldı herhalde. on beş, on dört daha. Her maç kazandı bir de oynarız ben. Nani devam ettim. Nani kastım. Nanik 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 nanik. Hello tamam tamam tamam. Güzel isimler var. Leon var. Ben tam yanımda durmuş ya. Leon gider misin? Leon dünyadan git. Al lan. Gel lan gel. Gel lan gel. Oğlum ben nasıl öldüm ama? Neyse iki kişi aldık. Artı üç, üç artı sıfır. Ana nasıl oluyor ya? Kaç, kaç kupa? Oy, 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 Ender çıktı ya. otuz iki kupa kazandım lan yine. Mükemmelsin Nani. Mükemmelsin Nani. Mükemmelsin. Bir var. Bir var, bir var, bir var.
Dur. Hadi bir kazandır bize maçı. Bir güzel oyuncu ya. Canı çok azaltıyor. Ama canamaz ben bunu. Hiç oynamıyorum ya. Arada sırada oynuyorum. O da gerektiği zaman, görev geldiği zaman. Ciddi, ciddi diyorum bu arada. Da seviyorsunuz ya. Bana kit lazım, leş lazım. dokuz kişi kaldı. dokuz kişi kaldık, dokuz kişi kaldık. Kimse yok ki. Anam, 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 anam. Öldüm. Vallahi öldüm. Tövbe tövbe. Ya eksi altı yedim ya. Eksik. Oh kurtuldum. Oh. Allah korusun. Az kalıyor. Suti. Bok gibi bu karakter ama neyse yine aldım. Yani güzel şeyler var. Megası kötü sadece. Sıkması falan güzel ama uzaktan sıkması şey olsaydı güzel olur. Nani gibi böyle etraftan sağa. Bull var. El, El Primo, Dynamike. Git. Bak şu, şöyle vuruyor oğlum. Böyle vurursa ben ne anladım bundan? Şunu bir öldürelim ya. Şunu şuraya şuraya mal. Şuraya at şunu. Şuraya çıkaralım. Sık lan. Sık. Ben kaçayım da şöyle. Gel lan gel. Gel lan gel. Böyle şans yok ya. Kurtuldum şundan. Ama El Primo var. El Primo çok sıkıntı ya. Şuraya bir ateş et ya. Ateş et ya. Kaç. Bir daha vur. İşte bu. El Primo'nun yanına böyle alacağız. Şunları alalım da. sekiz. Neredesin amına koyayım? Kalk. Öldüm ya neyse. Heyecanlamadık. O yüzden bırakalım isteği. sekiz artı artı yok mu? Eksi otuz dokuz oldu güzel. Boğa'ya gidiyoruz. Boğa güzel, seviyorum Boğa'yı. dokuzuncu kademeye gidiyorum. Çünkü çok sevdiğim bu oyuncu ve geçiyoruz oyunumuza. Nanik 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 nanik.
Max. Oğlum çok karakterler var lan. Burada çok değişik karakterler var. Hiç bilmiyorum. Kostümleri de acayip güzel. Benden git. Belanı benden bulma. Belanı benden bulma. Belanı benden bulma. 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 Gitti. Bir daha vurdu mu gider. Bir daha vur. İşte bu. Nanik nanik. Nanik nanik. Nanik nanik. Neredesin bul? Gel karşıma. Bul beni. Ben bunu alabilir miyim Max'ı? Can Uzun'u sev... Neydi lan ismi? Kimdi? Can Polat mıydı? Öyle bir şeydi. Abi Mortis sıkıntı bir karakter ya vallahi. Aslında görünmendeki karakterlerden bir tanesi. Dört gidim var. En çok azalır bak. Ben ne? Gidiş kakışma. Ne yatsam ki? Geliyor. Attım bombayı. Sağ olsun barular. Öldüm. Ya bu ya sen bu Mortis ölmezsin ya. Mortis bok gibi oynuyorsun ya. yedi artı artı bir. Güzel güzel. yedi yüz elliye doğru gidiyoruz. beş bin yedi yüz elliye doğru gidiyoruz baba. Buradan sonra Jax. Jax'ı derim çok Jax'ı çok tarih yazdık. altı defa on beş defa üst tutup maç kazandık. Yani tarih yazdım ben tar rekorum yirmi de. Gösterebilirim yani. İki tane Jax var. Bir tane Jesse şey B onu bilmiyorum onu bilmiyorum. Nanik nanik nanik. Anam yanıma gelmiş lan. Ne bak. Kaçma gel buraya. Kaçma. Ben de megamı kullanmayacağım. Kazandık ve kazandım. Kazandım da kazandım. Ağla zilla ağla. Ağla zilla ağla. Şimdi ümit ötelemem şöyle. İki tane şey de alındı. Yesi mi? Şebeko mu savaşıyordu şimdi adam? Piç ben sana ne yaptım? Yok ya. Gel. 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 Ben öbür karakterlerin hiçbirine benzemem. Piç kaçma. Yok kaçarsın anca öyle. Şerefsiz ya. Adam ol. Tak ve tak. Yanlış. on bir tane gidim. <laughs> Neredesin? Gel karşıma.
Üf, uğraştığım şey. Bak şuradaki şey de de. Yani biraz. Aha, orada Poco mu o? Şey herhalde. Bilmiyorum da Poco değil. Poco değilmiş. Kalpli şey yapıyor ya. Piç alında kaldı. Sıkıştın ki sen. Sıkıştın. Hop. Göster hop. Hop. Piç. Gel lan gel. Alma alacağım seni gel. Haha, tek attım. Ağlasın la la ağlasın la la. Tekrar oynayacağız. Nene otuz iki kupa kazanmıştı. Kazanmıştı. Şimdi on iki kupayla başladık. on iki kupayla. Bakalım Jax kaç kupa kazandıracak be. Birinci en çok kupa kazandıran birinci karakter olmayan şarkı kazanacak. Yani şu an birinci Nani. Belli artık o. İkinciyi buluyoruz. İkinciyi bulmamız lazım bizim arkadaşlar. on dakikayı da geçtik ama can sıkmak da istemiyorum ama. Ya bu geldi ya. Başıma sakız çiğneyen ya. Cakkılı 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 sakız çiğniyor ya. Oğlum sen beni hasta mısın? Ulan. Ah. Sakızı fırlatmadı. Bir daha ah. Bir de şuraya vurayım. Çat pat küt. Çat pat küt. Ya karakter tehlikeli lan. Çikiti var mı ki? İsmi mezarcı vardı. İstek atıp da oynamak isteyenler varsa, özellikle kızlar varsa sevgili olabilirim yani. Yani ikisi de güzel bir karakter. Ve dan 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 piş ya. Al. Tek atayım sana. Ya vur ya. sekiz artı üç. on bir oluyor ama yine de ben şuraya da ilk puanda on bir alamadım. O yüzden yirmi üç. Birinci alan ikinci Jax oldu ve beş bin altı yüz yetmiş kupaya kadar yükseldik. Daha çok istiyorum. Daha çok istiyorum. Bunlar bana yetmez. Jesse. Hadi bakalım Jesse. Senden her şeyi kazanabiliriz. Ben bu kostümde. O arada kostüm bana beleş çıktı. Ha beş tane şey verdi ya Ender. Ona çıktı. Orayı hiç, hiç mega kutu açtınız mı? Ben açtım. Çok açtım hatta. Şuna bir vurayım da. Bir daha vur lan. Mal. <laughs> Bir daha vur. İşi bitti. Ananı. Nereye gittin lan? Öldün ki. Git bas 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 bas. İyileş çabuk.
İşte piç var. Şuraya atayım da. İş biter konu. Bak Jax düzgündür. Piç. Öldüm ki oğlum. Yes. Bravo Jesse. on kupa herhalde. on, on artı dört mü? on artı dört, on dörtte başladık. Bu da bir birinci şansına doğru gidiyor. otuz iki kupa ve yirmi üç kupadan fazla yapabilir mi? Bakalım ikinci öğreneceğiz. Gel gel. Şş, kaçma kaçma. Çocuk öldün lan mal. Ya gerizekalısın. Orada adam zaten ya. Ama nereye ateş ediyor oğlum? Üstüne bas, basmak gerekiyor zaten. Eksi iki yedik göl. on iki kupa aldık ya. Sonuncu oldum. Hani birinci hala. Adam Rosa'ya da güvenmiyor değil ama. Rosa da efsane bir karakterlerden bir tanesidir. Çok severim Rosa'yı da. Ama hiç olamadım. Rosa var. Ee, şimdi lan bu Jax miydi? Öyle bir şeydi. Jax, Rosa. Burada bu Megas çok saçma. Bir daha vur. Bir daha vur şuna. Almış mı lan adamı? Git ya Jax ya. Jax, Jack ne? Onun ismi ne ya? Jax mı? Geleceğim lan gel. Geleceğim lan. Gel lan gel. Seni yok ederim oğlum. Mortis çok sıkıntı akarım. Çok sıkıntı. Oldu çok saçma olmamış mı? Mortis'in en çok ultisini sevdiğim Brox var. Hesaplaşma Mortis'le çıldıracağım. Arkadaşlar hemen geldim. Annem iki dakika çağırmıştı. Oyunda durdu zaten. Durmadı da hemen kardeşim yetişti. Gel yanıma gel. Kaçma lan kaçma. Çok kaçıyor. İşte bu on artı dört. on artı artı almıyoruz. Sadece on alıyoruz. Bak hızlı hemen. Ya ben niye tek oynamadım ya. Dedemedim ya. Neyse on. Üstüne ona gideceğiz işte. Kaç bazen sıkma sıktık öyle. Olmadı Rosa hakkını yedim. Kusura bakma. Sen de bir oyun daha fazla oynamayacağım. <laughs> Çünkü sen yiyorsun.
Gel lan gel. Gel lan gel. Belanı benden bulacaksın illa değil mi? Bir daha vur. Bir daha vur. İşte bu. Kal burada. Kal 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 bekle bekle. Tamam biraz çıksın o yüzden. Neyse karşımıza bir El Primo Mortis gibi bir şey çıkarsa nane yeriz. Adamlar bize kadar. Şuradaki şey. Hmm. Gel gel. Tomarcık. Tomarcık. Buradan gelse. Bam bam bam. Bam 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 bam. İkimizi de nasıl alırsın? Sen hayırdır? Sen hayırdır oğlum? Sen kendini ne zannediyorsun ya? Kaçayım şöyle de. Kim o? B mi? B. Alamaz alamaz gel. İki kite var sizden. Uzak atabiliyor sadece. Yakınlaşmamız lazım. Şu kitleri alacak. Ben de o kitleri alacağım. Ya bir bir git ya. on artı kaç? on artı bir herhalde. yirmi bir oldu arkadaşlar. Yine devam dedim. yirmi bir kupa kazandı şu an bu. yirmi bir kupa kazandı. yirmi bir kupa. yirmi bir kupa olsa. Yani şu an birinciden otuz iki kazanmıştı. yirmi bir, on daha ekleyse otuz bir. Artı iki, otuz üç oluyor. Kazanması lazım böyle. İyi olması lazım. Şu an yirmi bir. Çok saçma ya. Allah geliyor. Kaç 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 kaç. Alayım da ben. Haydi lan. Haydi oğlum. Haydi lan. Haydi lan. Sen kimsin lan yavrum? Çok tehlikeli, kaçmam lazım. İkisini de aldım, gördünüz mü? Takır tıkır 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 aldı. Ben aldım. <laughs> Böyle anam, babam, yengem, halam. Kim ya? Bu kim ya? Bu kim ya? Anam bak. Ya öf ya. Neyse. yirmi bir artı sekiz iki daha on otuz otuz bir oluyor. Anın otuz bir kupa. Helal olsun arası. Poco. Kupa kazanabilir miyiz bununla? Güzel olmamız az kaldı arkadaşlar. altı yüz altı bin kupaya doğru yavaş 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 ilerliyoruz. altı bin kupa oluşması size izleteceğim. Son yüz kupa kadar El Primo'yla yüz kupa kazacağım.
Şunu bir öldüreyim ya. Ölürsem bok yerim. Kurtuldum la ama onu şükredelim. İkisi birbirini öldürüyor ya. Aha. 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 Elime düştü piç. Gel gel. Abi git bu pul ya. Gel. Gel. Hadi gel. Hadi, hadi yer mi? Yer mi? Hadi. Hadi yer mi? Yer mi ya? Yer mi? Yer mi? Cem seni öpmeyeceğim. Gelmemezlik etmeyeceğim. Yolunu keseceğim. Kaçtı piç. Ya kaçmayın bir de gelin ya. Bu kadar öyle olmayın ya. Ben Poco'yum amına koyayım. Efsane bir El Primo değilim. Ya abi bak görüyorsunuz zaten. Ben Poco'yu sevmiyorum ya. Hasar vermiyor ve ultisi de çok saçma. Artı üç verdi. Sonuncusun Poco. Barley severim Barley'i. Vallahi kupa atıyor ha. Biz onları kupa atarız lan. Nani'den fazla kasarız. Çıkalım bir daha girelim. Ben bir yere gidip geliyorum iki dakika şu oyun bitsin de öyle. yirmi üç dakika oldu. otuz dakika kadar otuz dakika olsun bırakacağım. Barley gel. Bak Edgar gel ya. E, neydi lan Edgar? O kaç işte. Oğlum vur. Aa, yok şey atsa olmaz mı? Sıfır kupa aldım. Ve ben bir yere gidip geliyorum. Arkadaşlar Barley'i bırakacağım ve geldim geri. İşte bununla devam edeceğim. Barley kötü oyunları. Eksi üç yedi bize serimiz bitti. Oyuna tekrardan başlayacağız. Ve bununla devam ediyoruz maçımıza. Arkadaşlar üç karakterim kaldı son. üç tane karakterle maç yapıp yani bunu belki bunu da bitirebilirim. Piç. Çocuğu. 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 Öldü ki. Öldü ki. Şunu öldüremedim. Ya. Neyse artı aldım herhalde. Artı alabilirim. Çünkü bir tane karakter öldürdüm. Artı iki güzel. Neyse artık ama bu kadar bitir bitireyim. Evet son zaten üç, altı, dokuz, on iki, on beş karakter kalsın. on beş karakter beş, üç, altı, dokuz, on bir tane karakter oynadık. Yeter artık ve arkadaşlar son kez diyorum, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Bildirimleri açıp yarın da gelecek bu video. Bildirimleri açıp kanalıma abone olmayı unutmayınız ve sizi seviyorum. İyi günler, iyi, iyi akşamlar. Görüşürüz dileğiyle. Bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar, şimdi bitirdik videomuzu. Size bir duyuru olmam lazım. Brawl Stars her, her platformdan indirebiliriz. Tele, e, bilgisayardan, telefondan, Apple'dan, Apple Store ve Google Store, neydi işte, Google e, oyun indirdiğimiz yerden indirebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Brawl Stars indirmeyi unutmayınız. Brawl Stars çok güzel bir oyun. Hani düşmanları da güzel, oyunu da güzel. beş bin kupayım, ben kuzenimle kulüp kurdum. Kulübe katılmanızı istemiyorum tabii ki de. Çünkü ikimizin kulübü. Ve Brawl Stars çıkmayı unutmayın istiyorum ve görüşmek dileğiyle. Bay bay.